Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Bu bebek çok küçük.
Şöyle.
Ara sıra ağlıyor da uyuyamıyor. <laughs> Bebeğin ayakları da hamaktan dışarı çıkıyor. <laughs>
Süt istiyorum.
Süt istiyormuş. Bardakta mı biberonda mı içersin küçük bebek?
Bebiyonda.
Biberonda istiyormuş küçük bebek. İnanamıyorum sana.
Bebiyon da ben.
İyi.
Hadi yap.
Tamam tamam. Yanında emzik de ister misin küçük bebek?
Evet.
Aa. Başka?
Hiçbir şey yok.
Gazını da çıkaralım mı küçük bebek?
Evet.
Hmm, inanamıyorum. Küçük bebek gazını da çıkarılmasını istiyor. Ha, bez de takalım mı küçük bebek?
Evet.
Bez de takmamızı istiyormuş. Hmm. Kundağa da saralım mı?
Ne? Saralım.
Sarılacakmışız kundağa da. Bu bebek küçük. Daha büyüyemedi. Mini minnacık. Hamak da çok güzelmiş canım. Beğendin mi hamağı?
Evet.
Hmm.
Teyzem aldı bana.
Hangi teyzen aldı?
Yap.
Sana mı aldı Mehmet Kuzey'e mi?
Bana.
Ha. Şahruray teyzesi Asya teşekkür ediyormuş. Hamak için. Çok beğenmiş. Çok hoşuna gitmiş.
Artık bunda hamak güneşine giderken balıkları görürüm denizde.
Hı. Ha.
Yatayım balıkları görürüm.
Sen e, hamakla şezlongu mu karıştırdın anlamadım. Denizde hamak, balık. Anlayamadım. Asya'da bir tatil özlemi başladı sanki. İki gündür. Şımardı bizim çocuk. Tepinip duruyor.
Benim adım Mehmet Kuzey Yaşım
<laughs> Olsun senin adı Mehmet Kuzey. Çocuk gazlandı.
Kızımı çıkarın anne.
Ağlamaya başladı. Ne çıkarayım? Gazını mı çıkarayım?
Evet.
Hı, tamam.